Ön çarpışma önleyici bizi ikazda bulunuyor. Sport Plus alalım aracı. Araç çok seri. Ohohoho. Ve bir anda yüz elliye çıkıyoruz. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Mercedes C serisinin, yeni C serisinin test sürüşüne çıkacağız. Araç çok güzel. Ee, inanılmaz hisler yaşatacağını düşünüyorum ben kendim açısından. Ee, bakalım nasıl hissettirecek. Gelin sizlerle test sürüşüne başlayalım. Bir önceki videoda aracın tasarımını beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu ama ben aracın tamamen bu videoda gidişinden, konforundan bahsedeceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelin test sürüşüne geçelim. Karşınızda yeni Mercedes C serisi. Arkadaşlar bugünkü konuğumuz Mercedes C serisi, yeni Mercedes C serisi diyelim hatta. Şu, ben de çok heyecanlıyım şu an çünkü aracı test edeceğiz, test sürüşüne çıkacağız. Yolda nasıl gidecek, gidişatı, hızı, konforu nasıl olacak çok merak ediyorum. Herhangi bir şekilde incelemesini yapmayacağım çünkü incelemeyi çektik biliyorsunuz. Detaylı bir incelemesini çektik hatta. Onun linkini hemen buraya bırakırım, isterseniz izleyebilirsiniz. Hemen ardından buraya gelip bize test sürüşüne bakarız sizlerle. Rengi de çok yakışmış, mavi renk de yakışmış. Araç çok yerde, hatta burnu daha yerde, arkası daha yukarıda görünüyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Aracın içerisinde otururken kendimi gerçekten yerde hissettim. Bir önceki videodaki yorumlara da bakıyorum. Aracı beğenenler olmuş. Eski kasaya nazaran aracın bozduğunu, hatta hani tasarım olarak daha böyle oval hatlara sahip olduğu için beğenmeyen insanlar da olmuş. Tabii ki zevk meselesi diyelim. Buna bir önceki videoda bunu söylemeyi unutmuştum. İçime çok oturdu. Bakın burada yıldız detayları var Mercedes'in. Mercedes'in Formula bir araçlarında da o yıldız detaylarını görebiliyorsunuz. C-Class'ta da kullanmışlar. Çok güzel. Ya bir de plakayı dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama W iki yüz altı plakası var. Zaten aracın model kodu W iki yüz altı. Bu araca da gayet güzel olmuş özel plaka. İsterseniz direkt içeri geçelim. Ben çok sabırsızlanıyorum. Ve bir de aşırı bir soğuk var burada. Bildiğiniz bir kar havası var. Dışarıda durmak zorlaşıyor dakikalar geçtikçe. Arkadan da şöyle bir görüntü alayım. Formatik araçtayız. dört çeker bir araçtayız. iki yüz dört beygiri gelin sizlerle beraber hissedelim. sıfır yüz denemesi yapmak istiyorum. Onu da kesinlikle yapacağız. O zaman daha fazla uzatmayalım. Hadi içeri geçelim. Mercedes C kasanın içerisindeyiz. Ben de heyecanlıyım çünkü ilk defa test sürüşünü yapacağız. Araç bana oturduğum andan itibaren şu an çok güzel hissettiriyor. Ferah bir alandayım. Geniş bir otomobil. İç hacmi dışarıdan daha dar görünüyor ama içeri oturduğunuzda daha büyük hissettiriyor. Emin olun.
Arkadaşlar şu anda aracın konforundan bahsetmek istiyorum motor ısınana kadar. Koltuk çok rahat. Şu anda beni e, hemen bel desteklerinden sarıyor ve oturma pozisyonum da gayet iyi. Biraz aşağıdasınız. Araç gerçekten biraz yerde hissettiriyor. Öyle yüksek bir araçta değilsiniz kesinlikle. Özellikle D segmenti olarak düşündüğümüzde biraz yukarıda her zaman belirleriz kendimizi. Daha büyük, daha yüksek ve daha konforlu hissederiz D segmentinde. Konfora bakacağız ama yükseklik olarak gerçekten şu an aşağıdayız. Ekranlar beni çok cezbediyor şu an. Küçük bir S-Class'tayım kesinlikle. Ekran bana doğru dönük. Önümde kocaman bir hayalet ekran var ve çok güzel. Yani temaları şu an içerisi çok aydınlık olmasına rağmen aşırı net. Direksiyon zaten E'de alışkın olduğunuz, E A M G'lerde alışkın olduğunuz direksiyonun aynısı geliyor. Bu direksiyonu sevenler de var. Diğer bir tane daha direksiyon var S-Class'ta, onu da çok seviyorlar. Ekranların aydınlatması, parlaklığı çok iyi. Araç bir beş, iki yüz dört beygir ve yirmi kilowattlık da bir tane elektrikli destek yardımcısı var. Bu da vites geçişlerinde olsun, kalkışlarda olsun araca yardımcı oluyor ve e, güçten düşmesini engelliyor vites geçişlerinde. Şerit takip sistemimiz aktif. E, bakalım biraz hafif şerit kaçırdığımızda bize nasıl bir tepki verecek? Ona bakmak istiyorum. Evet, kesik çizgilerde şu an bir titreşim sağlıyor ve aracı biraz içeri sokmaya çalışıyor. Bakalım düz çizgide nasıl bir tepkisi olacak. Direkt aracı içeri sokuyor ve devam ediyorsunuz. Ee, A Class'ta e, onu denemiştim. A Sedan'ı demin denemiştim. Onda çok daha farklı bir tepki vardı. Şeritlere yaklaştığınızda direkt bir sert bir sesle frenaj uyguluyordu araç. O biraz korkutuyordu ama C'de bunu iyileştirmişler. Çok daha iyi bir seviyeye getirmişler. Ee, çünkü Mercedes kullanıcısı olan arkadaşlarım bundan çok şikayetçiydi. Yani tepkilerinin çok sert olduğunu ve korkuttuğunu söylüyordu. Ama şu anda C'de o tamamen düzelmiş ve çok daha stabil bir hale gelmiş. Araçta şerit takibinin dışında ön çarpışma önleyici ve kör nokta uyarı sistemleri var. Onları daha demin görmüş olmanız lazım. Biraz devir aralıklarımızdan bahsedelim. Benzinli bir araçtayız. bir beş litre. Şu anda şöyle bir yüz kilometreye çıkarsak, yani yüz kilometrede iki bin devirde gidiyor. Mesela öndeki araca da yaklaştığımızda direkt ön çarpışma önleyici bizi ikazda bulunuyor. Bir sıfır yüz deneyelim. Şu iki yüz dört beygiri gerçekten görmek istiyorum nasıl hissettirecek. Hemen şurada bir Sport Plus alalım aracı ve kalkıyoruz.
Ve yüz kilometreye geldik bile. Araç çok seri. Ohohoho. İnanılmaz güzel. Bir anda koparaya gidiyor ve hızlandığınızı gerçekten hissetmiyorsunuz. E o G kuvvetini gerçekten şu hani göğsümde direkt hissettim. Ya benzinli aracın nimeti diyebilirim size gerçekten. Hani dizel bir araçta böyle bir imkan yok. Ee, ama benzinli de bir anda koparıyor. Motor sesini duydukça da zaten o hazzı, zevki direkt hissediyorsunuz. Kesinlikle şahane olmuş. Hemen direksiyonun arkasında kulakçıklarımız var. Onlar, e, biraz daha kendiniz zevkli sürüşler yapmak istediğinizde, özellikle bir piste çıkarsanız bu araçla inanılmaz keyifli olacaktır. Bir ara hızlanmasına bakalım. Şu anda yüz kilometredeyim. Hafif yukarı eğimli bir yoldayım. Onu da hesaba katmak lazım. Sport Plus'tayız. Bir gaza yüklenelim bakalım. Ve bir anda yüz elliye çıkıyoruz. Gerçekten güzel bir performans sağlıyor. Audi A dört kullanmıştım. Onda da iki yüz dört beygir, dört yüz Newton metrelik dizel bir motor vardı. Onda torkun kuvvetini hissediyordunuz ama benzinli Mercedes motorunda da iki yüz dört beygirde de gerçekten güzel hissiyatlar alıyorsunuz. Ee, Audi iki sıfırdı. Mercedes şu anda bir beş litre ama ondan aşağı kalır, yani kötü hissiyat sağlamıyor kesinlikle. Aşağı kalır bir yanı yok. Hani bir beş litre olmasına rağmen hani teknolojisiyle arayı kapatmış diyebiliriz. Ee, bulunduğumuz araç A M G paket. Şu anda Türkiye'ye sadece A M G paket geliyor. Onu da bilginiz olsun. Bizim incelediğimiz araç formatikti. Ee, şu anda incelediğimiz araç da gene dört çeker. Zaten o kalkışında onu biraz daha, e, hissedebilirsiniz eğer test edecek olursanız. Herhangi bir şekilde ben de hani şimdi fark ettim. Önden bir patinaj çekme durumu olmadı. Normalde iki yüz dört beygire yüklendiğinizde hani deli gibi kafadan böyle kayıp, e, kendi çıldırmış bir hal alır. Ama dört çekerde direkt sizi arkadan ite ite götürüyor. Ya hissiyatlar çok güzel. Zaten incelediğim için şu an sadece aracın gidişinden ve konforundan bahsetmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir, güzel olmuştur. Ya benim hoşuma gitti. Bu araçta kesinlikle uzun yola çıkmanız gerekiyor. Uzun yolda çok daha iyi hissedeceksinizdir. Fiyatlara gelecek olursak, şimdi fiyatlar çok muamma. Özellikle bu zamanda döviz kurunun aşırı hareketiyle beraber kesin bir fiyat veremiyorsunuz. Saatlik değişiyor fiyatlar. Ee, ama şöyle söyleyebiliriz. Şu anda bu aracı satın almak isterseniz bir milyonun üzerinde bir, e, parayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Ve ne zaman satın alacağınız önemli çünkü her an fiyat değişebilir dediğim gibi.
Ki araç da şu anda yok. Ee, hani herhangi bir bayide bulursanız elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Stok sıkıntısı da çok fazla bu dönemde. Şu kasislere biraz bakalım. Araç nasıl absorbe edecek? Gayet güzel. İçeride tok bir ses var. İşte o Mercedes'in kalitesini hissedebiliyorsunuz. Ya inceleme videolarında da fark ediyorsunuzdur. Hani Mercedes'i herhangi bir yerine kusur bulma şansınız olmuyor. Arabayı gerçekten güzel yapıyorlar. Sadece hani zevk olarak tasarımı beğenmeyebilirsiniz. İç tasarım olsun, dış tasarım olsun. Ama malzeme kalitesine geldiğimizde diyecek lafımız olmuyor. Yeni C'nin ön tarafını, ön e, burnunu beğenmeyen insanlar olmuş. Önceki videoda gördüm. Özellikle eski sahipleri biraz şikayetçi olmuş ama kesinlikle gelip bir aracı önce test etmeniz gerekiyor. Canlı görmeniz lazım. Hani video veya fotoğraflardan ziyade gelip gördüğünüzde çok daha farklı hissediyorsunuz aracı. Buradan da Kocaeli Mengerlere teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Her seferinde yardımcı oluyorlar. Test sürüşlerinde olsun, araçları incelemelerinde olsun her zaman destek sağlıyorlar. Araçta bakın dikkat yardımcısı da var hemen burada. Son unutmadan onu da hatırlatalım. iki buçuk derecelik bir arka tekerlerin dönüş açısı var arkadaşlar. Tıpkı S-Class'taki gibi. Aslında E-Class'ın da bir an önce kasa değiştirip bu hale bürünmesi gerekiyor. Yoksa C her an yerini kapabilir bu zamanda özellikle. Evet, şöyle geri görüş kamerasına bakalım. Gayet net. Mercedes'in kameralarını seviyorum. Gerçekten netlik konusunda çok iyi. Ben videoyu yavaş yavaş kapatalım. Bugünlük Mercedes C'den bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım e, sizlere güzelce anlatabilmişimdir bu aracı. E, hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, video beğenmeyi de lütfen unutmayın. Instagram adresinden takip ederseniz bir sonraki videolardan daha önce haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.